Oyunlar ve hayaller. Çocukluğunuzda ne tür oyunlar oynadınız? Örneğin evcilik, doktorculuk gibi oyunları herkes oynamıştır, değil mi? Düşünün, başka hangi oyun vardı? Gülümseyerek bir sürü oyun saydığınızdan eminim. Peki Onur sen söyle, küçükken hangi oyunları oynardın diye sorarsanız cevabım şöyle olur. Zeka küpü, yapbozlar, oyuncak arabalarla kara şimşekçilik, hatta olayı biraz daha ileri götürdüğümde iskambil kağıtlarını dizerek uzay gemisi yaptığımı, normal kağıda resim çizip gemiye monitör yaptığımı ve saatlerce Uzay Yolu filmindeki Atılgan gemisinin kaptanı gibi o, o hayali geminin içinde oynadığımı hatırlıyorum. Gülmeyin. Belki benim elektronik merakım biraz da bu oyunlar sayesindedir. Ayrıca düşündüğümde o zamanlardan belliymiş benim her şeye, hatta dünyaya farklı bakan biri olacağım. İyi de Onur, bunları bize niye anlatıyorsun dediğinizi duyar gibiyim. Biliyorsunuz, ben engelimden dolayı her şeyi evde deneme yanılma yolu ile öğrenmiş, kendimi geliştirmiş biriyim. Bu durum böyle olunca benim hayatımda bu oyunların önemi çok büyüktür. Örneğin en basit yukarıda anlattığım uzay gemisi bana farkında olmadan olayları kurgulamayı, yoktan bir şeyler var etmeyi öğretmiştir. Yapbozlar ve satranç oyunları bana sabrı ve elime geçen fırsatları değerlendirmeyi, bir anlamda da son ana kadar hiçbir şeyden vazgeçmemeyi öğretmiştir. Legolar hem el becerimi hem de hayal gücümü geliştirmiştir. Büyüklerimin oynadığı pişti oyunu, rakamları ve şekilleri eşleştirmeyi, tavla oyunu ise toplama çıkarmayı, işlemleri geliştirmeme yardımcı oldu. Kısaca bana iyiyi, doğruyu öğreten, farkında olmadan beni geliştiren, şimdi hayata değişik açılarla bakmamı sağlayan bu oyunlardır. Biliyorum, bu yazıyı okurken veya dinlerken herkes çocukluğunda oynadığı oyunları düşünecek, biraz da gülümseyecek. Ama gerçekten çocukların gelişmesinde oyunların çok büyük rolü var. Özellikle de bu oyunlar benim gibi farklı ve her şeyi merak eden, kendi kendine öğrenmeye çalışan çocuklar için daha önemlidir. Bazı anneler çocuklarına kızarlar, evi dağıtıyorsun, yapma diye. Bu çok yanlış mesela. Yukarıda anlattığım uzay gemisini yaparken ya da oyuncak arabalarla oynarken annem bana evi dağıtıyorsun deseydi onu yapamazdım. Belki de yeteneklerim gelişemeyecekti ve bu yazıları yazamayacaktım. İnsanlardan korkan, evde hiçbir şey üretmeden oturan bir kişi olacaktım.
Evet, belki benim oynadığım oyunlar ve oyuncaklar biraz sıra dışı olabilir. Amaçları dışında kullanmış da olabilirim. Ama benim kişiliğimi geliştirdikleri, yaratıcılığımı arttırdıkları, öğrenmemi kolaylaştırdıkları bir gerçek. Arkadaşlar, unutmamamız lazım. Dünyayı değiştiren kişilere bakarsanız, hayallerinden vazgeçmeyen kişiler olduğunu görürsünüz. Bizlerin bu ülkede hayal kurup bu hayalleri gerçekleştirecek insanlar yetiştirmemiz gerek. Bence bunu da en iyi şekilde oyunlar ve oyuncaklarla yaparız. Yazan Onur Ustaoğlu. Seslendiren Meryem Coşkunca. Bolu Ekspres Gazetesi.